Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, akıl almaz ifadeler geldi. Ramazan Kurtoğlu Türkiye depremine ilişkin olay detayı duyurdu. Bir şüphe akla geliyor dedi. İstanbul Aydın Üniversitesi Ramazan Kurtoğlu, Türkiye'de 10 ilde felakete neden olan depreme ilişkin önemli detayları paylaştı. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde 6 Şubat Pazartesi günü meydana gelen 7,7 ve 7,6'lık iki yıkıcı deprem 10 ilde hissedildi. Kahramanmaraş, Adana, Antep, Malatya, Osmaniye, Diyarbakır, Şanlıurfa, Adana, Hatay'da büyük yıkıma neden olan Kahramanmaraş depremi ölü ve yaralı sayısı kamuoyuyla paylaşıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan 35.418 vatandaşımız hayatını kaybetti, 105.505 vatandaşımız yaralandı ifadelerini kullandı. Türkiye depremine ilişkin değerlendirmelerde bulunan İstanbul Aydın Üniversitesi Ramazan Kurtoğlu'ndan çarpıcı açıklamalar geldi. Değerli izleyenler, Pisagor ve Augustus'lere göre bir tevhidi, iki şeytani, dört kutsallığı sembolize eder. Tarihte Kahramanmaraş depremini mukayese edecek ikiz tabii bir deprem örneği yok. İkiz saldırılar var. Hiroşima, Nagasaki, Atom, İkiz Kuleler, Pentagon, 2003 İstanbul'da ikiz terör saldırısı bir bin yılın rövanşı nedir dedi. Bu felaketin kahramanı Kadir Şinas Türk milleti olup savaşta canını esirgemez, felakette malını ve %10 hain kontenjanı ise savaşta arkadan, felaket zamanında yüreğimizden vuran düğün evimizin yasçısı, cenaze evimizin tefçisi sırtlan soylulardır. Ama Türk milletini yenemezler. Depremde hayatını kaybedenlere Allah rahmet eylesin. Yeni bir dünyanın kurgulandığı 21. yüzyılın dünyasında gıdanın önemine binaen depremlere tarım kentleri, konteynerler şeklinde kendi bölgelerinde yeni bir model hayata geçirilmeli. İnsanımızın oralarda kalmasını bu sağlar dedi. 9 saat arayla yaşadığımız 7,7-7,4 şiddetinde Kahramanmaraş merkezli ikiz deprem olağan şüpheli tetikleme ve çarpan etkisini akla getiriyor. Kırılan sadece fay hatları değil, istenen Türk milletinin sosyoekonomik fay hatlarıyla milletimizin feraseti bunu önledi. Sıra devletimizde ifadelerini kullanarak depremin dış güçler tarafından planlandığı ve geçtiğimiz bin yılın intikamının alındığını da ima etti.